Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Chester'ı kasacağız. Hemen şöyle konumuzdan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Zaten diğer videolarda da görmüştünüz. Ben burada Chester'ı çıkarıyordum. Bugün onu çıkardım. Ve bugün full onu kasacağım. Böyle maxladım falan. Şöyle arkadaşlar. Ve bakın seviyesi 0. Yani kademesi 0. Yine yanımda bu arada Eyüp var. Çift hesaplaşma. O zaman başlayalım.
The best brawlers make the best teams.
Hazır ver aga. Tamam. Bu arada yenildim falan demeyin. Çünkü Eyüp'ün kupası biraz yüksek Dynamite'da. Yani 560 ama yenilebiliriz. İhtimal var yani. Öyle bir şey.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Ben direkt şöyle o zaman dörtlü yapayım. Adam çıksın önüme. Heh, gel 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 gel. Pardon abi. Sen bana mı geleceksin? Ben kaçayım en iyisi. Şu Meg'i ben alırım bu. Tamam tamam. Tamam. Oy tamam aldık ya. Rahat aldık. Rahat aldık. Rahat aldık. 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 Tamam abi. Meg'in arkadaşı kim?
Let's skedaddle. It's time for battle.
Dur. Şu an şunu basasım var ya. Şunu biraz şöyle yapayım. Bastım hadi. Abi Rosa çok yüksek ya. Yükü 12 baksanıza. Arkadaşlar bu arada yorumlara da yazarsınız hani böyle full karakter kasma videosu gelsin mi yoksa hani bir videoda bir şey mi yapalım ya, onu yorumlara yazarsınız, ben de yapmaya çalışırım. Son başlayalım. 10'da 10 güzel. Bakalım video sonunda Chester'ı kaç yapabileceğiz. Biraz çok mu pro geldi ya? Hı? Ha, bu sefer böyle ilk kutuları bir alalım. Hiç adamlara dalmayalım. Tamam mı? Adamlara falan dalmayalım.
But I'm nobody's fool.
Keşke bari aksesuar basmasaydım da öldük. Ama bir an düşünüyorum da Chester yerine Kit mi alsaydım ya? Bir dakika ya, şunları da bir açalım biz. 4 tane sarı bir şey. Oğlum! Hatırlıyorsanız diğer hesabı da Rabbit çıkmıştı. Bu hesaba da çıktı. Abi olaya gel. Üf. Oğlum ya. Rabbit çıktı lan. Şu an 68 karakter olduk değil mi? Aynen. Dur Eyüp'e de yazayım. Rabbit çıktı. Oğlum. Diğer videoda sizin şansınıza çıkmıştı. Bu videoda sizin şansınız be. Ay. Garip oldum var ya. Ay hiç beklemiyordum. Ender, hepsi Ender yazar diyordum. Exo ne lan? Var Rabbit, Rabbit. Rabıta yazıyor burada ya. Rabbit. Rabbit, Rabbit. Göstereyim. Şuna bak lan. Ama videonun konusunu bozmayacağım. O yüzden yine Chester'la oynayalım.
You want some? Teamwork makes the dream work.
Allah senin belanı versin. <laughs> Efso yazdı aynen. Neyse tamam, devam edelim biz. Abi var ya hiç beklemiyordum bu arada. Yani bir anda girdim, efsanevi yazdı falan. Bu arada Rabbit çıkarken ben şey sandım. Yani o polis Rabbit miydi? Zabıta Rabbit miydi? Ya ben de ilk şey sandım. Ha, ben de Rabbit var da zabıta Rabbit çıktı falan sandım böyle. Ondan sonra Chester'ım olmadı. Ay Chester diyorum ya. Rabbit'im olmadı aklıma geldi falan. Oğlum çok iyiydi ya. Oha lan, dörtlü 7000 vurdu. Ya. Şöyle bir alayım ben seni. Tamam, özür dileriz.
You are worse than Mandy.
Bu arada bu aksesuar rastgele geliyor. Ben belirlemiyorum. Ya zaten ben belirleyemem de.
Oh my god, hashtag pain. Share and like and subscribe.
Bir tanesi 2300 mü ne vuruyormuş? Oğlum bu kadar zorlamayın lan.
I'm only joking.
Biraz pusacağım ben. 8 maç yaparak da bunu çıkardım. Şu an görüyorsunuz. Vuramam oraya yoksa beni görürler. Şu sanki bir...
Oh, hope that made you feel better.
Neyse bir kişi bir kişidir. Aa. Hey gitti sandım lan. Atlasana buraya Crow hadi. Hadi atlarsın sen ya. Sen koskoca zehirli bir kargasın. Oğlum gel işte hadi. Kalka. Oha lan.
Stop the hate. Appreciate.
Aa, telefon gitti. Dur. Aa, öldük değil mi? Hayır ya. Bak o ekran girmeseydi ölmüyorduk da. O ekran nereden girdi lan bu arada?
Synergy is the key to victory. I heard that somewhere.
Hadi bakalım. Şu Chester görevi falan var mı? Yok değil mi? Zaten daha yeni çıkarttı. Nasıl olsun? Hadi değiştireyim bir tanesiyle. Ne olsun? Şu. Ben soygunu hiç sevmem ya. Vere vere Gale'la mı veriyorsun ya?
I run around and do random things.
Yorumlara kaç karakteriniz olduğunuzu yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Hatta işte isminiz olsun, ID'niz olsun onu da yazın. Yani ben de size istek atarım, beraber oynarız. Hatta videoya bile gelebilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Chester'ın sesi mük ya. Bu dörtlüyü vurmak istemiyordum. El Prik bırak beni. Ya beni sal. Heh, şimdi ben seni öldürürdüm de canım az.
I smell suffering, and I like it.
Ya bak.
I'm only joking.
Bırak bırak beni bırak. Heh, şimdi ulti atacak bu Willow. Ben kaçayım en iyisi, tüyeyim buradan.
Surprise! Hope that made you feel better. Hold my salt.
Abi yapma ya, yapma yapma yapma.
Chester'ın şeyi neymiş? Her işte usta. Hayır hayır hayır, bunu açma, bunu açma.
Turn around.
Dur şunları da almamışız. Şunu aç ya. Tamam hadi bu kalsın. Şunu açsana kanka. Hadi şunu aç.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Savaş topunda acaba Chester nasılmış bakalım. Kaç dakika olmuş? 9.
Let's skedaddle. It's time for battle. Stop the hate.
Ha, bence şey de kötüdür ya savaş topunda. Lan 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 lan. Gelme gelme. Hı, at onu. Melih. At onu.
Synergy is the key to victory. Heard that somewhere. I'm only joking. Another satisfied customer.
Heh, dur. Chester da güzel karakter ha. Ben bir kaçayım mı? Kaçamadım. Abi alın şunu.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Şimdiki ultim ne? Tamam, dörtlü vuruşumla gelsinler de göstereyim onlara. Ha, teklerim seni ya. Tekleyemedim ama. Neyse.
Teamwork for the win.
Şimdiki de yenildi.
Yeah, you go first.
Ben bunu şuna kullanacağım ya. Hayır ya, yanlış bastım ya. Ya abi.
Synergy is the key to victory. Heard that somewhere. Oh, so much anger.
Şimdi gel lan. Hadi lan. Abi attılar mı? Yok.
All aboard the pain train. Stop the hate.
Yapma, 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 yapma. Ha.
Abi.
Teamwork makes the dream work.
Savaş topunda Chester kötü işte.
Hope that made you feel better.
Sağ sağ. Yanlış yere de ulti attım ya.
Passive aggression next time.
Al işte.
You have a strategy.
Aç şunu Eyüp ya.
Aw, aren't you special? All aboard the pain train! Woo-woo!
Bu arada belki Chester'ın şeyini alabilirim kostümünü.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Chester'ın şeyi.
Let's skedaddle. It's time for battle. I bring you the to brawl or not to brawl? Was that a question?
Bu arada Melody oyuna geldi. 10 alım yapabiliyorsunuz şu an. 800 TL'ye. Da ben yapmadım ya. Çünkü kredili hale geleceğini umuyorum. Ki galiba gelecekti öyle. Eyvallah Byron.
Hashtag oh my god, hashtag pain. Share, like, and subscribe.
Oha lan. Kanka 2 dakika sürmedi maç.
Hope that made you feel better.
Tamam. Da aldık ve şimdiden 3 kademe oldu da biraz yavaş mı ilerliyoruz ya? Hızlanalım o zaman. Bu arada arkadaşlar ben video dışında da kasarım Chester'ı. Ondan sonra yani diğer video olsun, başka bir video olsun size de gösteririm ne kadar kastığımı falan. Biraz yavaş kastık ya.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Aynı şeye vurma işte. Tamam sen ikiliye git.
Oh, so much anger.
Abi şu an arada kalalım.
Ripperoni.
Tamam, şuna ulti atayım mı lan?
Uy, çok çok iyi diyecektim. Tamam, kazandık galiba. Ha, kazanırsak bile Eyüp sayesinde oldu çünkü 9 yük. Ama rakiplerde de Miko var. Miko 4'lükten son. Aha.
Brawl, explode.
Ha, ultim de olsun, aksesuar basacağım. Ha, fake'lersin Eyüp, fake'lersin. Helal. Bunu da aldık. İki tane de görev tamamlamış olduk.
As I move in a direction.
Bir tane daha gelir mi lan bir şey? 10 kredi güzel. Şu an hal dükkanda Melody var değil mi? Bakalım. 799. Güzel.
Synergy is the key to victory. Heard that somewhere.
Chester'da maxlamam güzel oldu sanki ya. Dörtlü vurması çok iyi bu arada. Aga be Mr. F, Mr. F diyorum ya. Tövbe tövbe. Mr. P ve Piper.
Hope that made you feel better.
Gel buraya.
You gotta burn it. Oh,
Dalma, sal sal sal. Bu arada iyi vurdum ya. İyi damage yedirdim adamlara. Bir takımı yok ettim. Biraz yavaş basıyoruz ya. Adamlar iyi.
Synergy is the key to victory. Heard that somewhere.
Şu Bibi ikimizin vuruşu da boşa gitti. Ama bende dörtlü var. Sen basıyorsan biz de basarız lan.
You are worse than Mandy. Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching this?
Şunu bir üçleyeyim, okey. Kim bıraktı lan bunu buraya?
Bak o da oraya yapacak. Ben de şöyle yapayım bari. Ya. Yapayım derken 4'e gitti. Lan. Ya. Yapamadım. Eyüp ne yapıyor oğlum?
Time to brawl.
Oo.
Oh, so much anger.
Çok hızlı gittik ama adamlar 11 yük. 5 kademe olduk şimdi.
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Bu arada video dışı ben 24.000 kupa oldum.
Synergy.
O Cordelius galiba aldık abi. Çünkü Eyüp şu an Cordelius aldı ve Cordelius'la Chester birleşince büyük güç oluyor. Konuşamadım. Tek Brawl Pass'le benim şu an.
Teamwork makes the dream work.
Brawl Pass Plus'lı.
Oh, you're so big.
Kolaydı.
Thank you all for making me look good. I love that.
Gel gel benim alacağım.
Big.
9 yük oldu. Ya. Tamam sen al onu.
Oh, so much anger. Another satisfied customer. Keep your friends close and your enemies laughing.
Melodiyi de kredilerle alacağım ben. Bunu ilk kere söylemiş oldum da neyse. Aa, bu sefer adamlar biraz güçlü ya.
You have a strategy.
Bu sefer yenilebiliriz.
Aw, aren't you special?
İki tane ben vuruyorum. Bir buraya alıyor kutuyu.
Oh, so much anger.
Ay yeni fark ettim lan. Adamın ismi Orangutan.
Oh, you're so big.
Bak oğlum.
What will it be?
Şansını zorlama. Heh, çektin.
Çek.
Oh, so much anger.
Ne oldu şimdi? Şu böyle atacaktım.
Thank you all for making me look good. I love that.
Ya. Can şeyi sandım. TNT. Tamam, şu anda kullandık.
You are worse than Mandy. We almost have it all.
Aa,
Synergy is the key to victory. Who's that someone?
kazanma serim benim maksimum 14 lan.
In the creepy Only I can hear you scream.
Hehehe.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Bu arada yeni sezon Nisan'da gelecek diyorlardı. 3 gün kalmış yeni sezona. Yani 2 Nisan'da falan geliyor o zaman. Bildiğim kadarıyla 1 Nisan'da galiba Melody oyuna gelecek. Yani gelecek derken işte kredilerle gelecek. 2 Nisan'da da Ragnarok sezonu.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Chester çok havalı ya.
Oh, so much anger.
Bu da bunlar beni salmaz.
It's clowning down.
Abi yok, bunlar beni salmaz.
You are worse than me. We almost have it all.
İki yük olduk da. Keşke Penny almasaydın ip ya. Biri de bizi izliyor. Kim?
Turn around and do random things.
Kesin çalmış.
You are worse than Mandy. Kind regards.
Tamam, birine daldığım gibi can şeyini basarım.
I'm only joking. Hold my
Ya.
strategy. Aw, aren't you special?
O zaman bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Yarın ya da başka bir gün yine video sizlerle olacak. Yeni bir video. Görüşürüz.